Sağlık Olsun programından tüm dinleyenlerimize güzel bir akşam diliyoruz. Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve Radyomuz işbirliğinde hazırladığımız programda yeni yayın döneminin ilk sezonuyla sizlerleyiz. Ve konuğumuz Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıp Fakültesi Cerrahi Tıp Bilimleri Bölümü Genel Cerrahi Anabilim Dalı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Sayın Mehlika Bilgi Kırmacı. Sayın Kırmacı, Afyon Gün F M'e ve Sağlık Olsun programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle içinde bulunduğumuz Ekim ayının meme kanseri farkındalık ayı olması dolayısıyla bu hastalığa ilişkin söyleşeceğiz. Eminiz ki çok faydalı bilgiler alacağız sizden. İlk olarak meme kanseri nedir diye soralım.
Ee, öncelikle e, bize bu şansı tanıdığınız için ben e, kurumum ve e, ekibim adına teşekkürlerimi sunuyorum size. Meme kanseri, meme dokusunu oluşturan hücre gruplarının kontrolsüz olarak çoğalması sonucu ortaya çıkan tümörel hastalıktır. Önce çevresel dokuya yayılım gösterir, daha sonra memeye yakın lenf bezlerine ve e, zamanında tanı konulup tedavi edilmeyen hastalarda diğer organlara da yayılıp tedaviye olanaksız hale geçmektedir.
Evet. Hastalığın görülme sıklığı dersek.
Hastalığın görülme sıklığı e, bu dönemlerde artık bir miktar artış göstermekte. E, yüz bin hastada kırk elli kişide meme kanseri görmekteyiz. E, bir kadının hayatı boyunca e, kansere yakalanma olasılığı yüzde on iki buçuk civarında.
Hı hı.
Tabii bu kanser oranı yaş ilerlemesiyle artmaktadır.
Evet. Ve risk faktörleriyle devam edelim.
E, meme kanserinde risk faktörlerinde ilk başta gelen olay e, kadın olmak. Kadın olmaktan kaynaklı hormonal bir kanser durumudur. Tabii ki e, sigara ve alkol kullanımı, düzenli spor ve egzersiz olmayan sedanter bir hayat yaşanması, emzirme çok koruyucu. Yani ilk altı ay boyunca mutlaka e, bayan hastalarımızın emzirmesi çok önemli bizim açımızdan. otuz yaş üstü anne olmak, e, yine hormon replasman tedavisi, iki yıldan fazla süre hormon tedavisi görmek. Ee, yine dediğimiz gibi yaş arttığını söylemiştik, elli yetmiş yaş arası menopoz sonrası dönem. Ve tabii bir önemli faktör de mutlaka ailede meme kanseri olması bu riski çok arttırıyor. Ee, yine daha önce bir meme kanseri öyküsünün olması, radyoterapi durumunun olması meme kanseri risk faktörü olarak sayılabilir.
Hı hı. Evet. Hastalık kaç çeşittir hocam?
Hastalığımız iki çeşit. Önce non-invazif ve invazif dediğimiz. E, Non-invazif grupta yayılım göstermeyen ve invazif dediğimiz yayılım gösteren şeklinde diyebiliriz. E, Bunlardan duktal karsinoma in situ dediğimiz en fazla görülen tip.
Hı hı.
Bir de e, lobüler karsinoma in situ var. Bunlar patolojik evrelerimiz.
Evet. Ve hastalığın tanısıyla e, yayınımıza devam edelim.
Hastalığımızın tanısı e, ilk başta her kadının e, meme kanserinden korunma aşamasında kendi kendine meme muayenesi yapmasını öğrenmesi gerekiyor. Bunu tariflememiz gerekirse ayda bir kez adet sonrası ikinci gün en uygun zamanlama, e, gerek uzanarak gerek ayna karşısında her iki memenin dairesel hareketlerle kontrol edilmesi ve kitle saplanıp saplanmadığına aylık olarak bakmamız gerekiyor. Şayet e, elimize bir kitle gelecek olursa da mutlaka bir e, genel cerrahi polikliniğine başvurmasını öneriyoruz hastalarımıza.
Evet, kadınlar için bu muayene son derece önemli.
Kesinlikle önemli.
Herkesin e, mutlaka öğrenmesi gerekir. Ve e, hastalıkta erken tanı sanırız son derece önemli. E, bu konuya ilişkin neler söylersiniz?
Yani erken tanı çok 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 önemli. Bir hastamız e, hiç ilerleme olmadan tedavi edilmesi çok daha kolayken eğer e, koltuk altına atlama durumu olduğunda veya sistemik yayılım dediğimiz karaciğere, akciğere metastaz durumlarında tedavi şansını biraz daha yitiriyor. O nedenle çok fark ediyor hastanın iyileşme sürecinde. Mutlaka düzenli kontroller önemli. E, ve e, ailede risk, yaşa, e, risk taşıyan teyze olur, hala olur, e, kız kardeş olabilir, kızınız olabilir ya da anneniz olabilir.
Hı hı.
Böyle durumlarda mutlaka düzenli kontrole gitmeli. Hatta B R C A bir geni açısından hastamız kendini kontrol ettirmeli. Bunun medyatik bir örneği var biliyorsunuz, Angelina Jolie bu şekilde annesinde olduğu için iki memesini de aldırdı.
Evet. Hı hı hı.
Çünkü bu tip gen e, faktörü olan hastalarımızın gidişatı daha kötü seyretmekte. Böyle bir risk faktörü olduğu zamanlarda biz direkt cerrahi olarak her iki memeyi de almak durumunda kalabiliyoruz.
Evet. Geçelim hastalığın tedavisine.
Hastalığın tedavisi e, mutlaka multidisipliner bir yaklaşım gerektirmekte. E, polikliniğimize başvuran, e, memede kitle saptanan hastamızda önce bir ultrasonla ve e, mamografi ile bir tanı koyduktan sonra biyopsi aşaması geliyor. Biyopsi aşamasında da Trukat'ta ya da eksizyonel biyopsi şeklinde iki çeşit bir biyopsi alma durumumuz var. E, biyopsi alırken Trukat iğnesi biraz lokal anesteziyle yapılabilen bir işlem.
Eksizyonel biyopsisi de genelde genel anesteziyle uygulayarak yapabiliyoruz. Ve sonrasındaki biyopsi sonucuna göre mutlaka medikal onkolojinin, genel cerrahinin, patolojinin ve nükleer tıpın olduğu bir konsey e, grubunda tedavi kararı alıyoruz.
Hı hı.
Ve sonrasında önce gerekliyse eğer lokal ileri dediğimiz koltuk altından atlama yaptıysa önce neoadjuvan kemoradyoterapi dediğimiz bir ev, e, tedavi görüyor hastalarımız. Ondan sonrasında da cerrahi tedavi yapabiliyoruz. Ya da e, daha erken safhada saptadığımız hastalarda cerrahi tedavi sonrası takipleri de alabiliyoruz hastayı.
Evet. Ve e, hastanın herhalde takibi son derece önemli. E, hekimlik açısından ve hastanın sağlığı açısından neler söylersiniz?
Mutlaka hem e, hasta, e, her kadının ben mutlaka senede bir kez mutlaka otur, yani meme, kendi kendine meme muayenesi yapmak zaten çok önemli.
Hı hı.
Ancak her kadının senede bir kez genel cerrahi polikliniğine meme muayenesi açısından gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Meme muayenesi, meme ultrasonu, mamografi bir üçlüdür. Mutlaka kırk yaş altında meme ultrasonu yeterli.
Yaş aralığı var mıdır hocam?
Ancak bazen e, şüpheli gördüğümüz durumlarda mama, meme M R'ı da kullandığımız olabiliyor.
Hı hı.
Ancak kırk yaş üstünde mutlaka mamografi, meme ultrasonu birlikte kullanmamız gerekiyor. Çünkü bazen bir santimin altında mikrokalsifikasyonlar dediğim alanları mamografide tespit edebiliyoruz. Mutlaka e, mamografide yapılması gereken bir işlemdir. Ancak kendisi de bir radyasyon faktörü olduğu için risk olmayan hastalarda iki yılda bir, risk olan hastalarda da her yıl uygulanması gerekmektedir. Bu şekilde tetkiklerimize devam etmeliyiz. Meme kanseri çıktığı zaman da mutlaka e, uygulanan tedaviyi takip etmek lazım. E, ben doğuran hem insanı gam yıkar diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
Tüm kanser hastalarıma da aynı şeyi söylüyorum. Stres faktörü günümüzde çok artmış durumda. Zaten e, bazı şeylerden dolayı bir immün sistem sıkıntısı olmuş, bir kanser durumu olmuşsa şayet hastamızın önce iyi olacağını düşünmesi ve bir savaşta olduğunu düşünmesi, mutlaka buna karşı olarak da yeneceğini düşünmesini istiyorum. Çünkü erken evre saptandığında gerçekten güzel sonuçlar aldığımız bir kanser türü meme kanseri. Kemiğe metastaz yapmış dahi olsa on yıl, on beş yıl yaşayan hastalarımız var.
Hı hı.
Öyle olduğu için ben kanser oldum, kesinlikle ben kanser oldum, hayatım bitti diyerek düşünmemeli.
Bu nedenle moralli olmak çok önemli.
Hekimiyle birliktelik sağlayarak düzenli bir yaşam yaşadığında mutlaka ben tedavi olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yeter ki iyileşeceğine inansınlar diyelim.
Aynen. Aynen.
Erkeklerde de görebilir mi hocam?
Erkeklerde de görülebiliyor. Ee, çok nadir olmakla birlikte e, yine erkek hastalarımızda da duktal karsinoma in situ görüyoruz sadece. Lobüler karsinoma in situ bunlar da görülmüyor. E, lobül dokusu olmadığı için.
Hı hı.
Yine erkek hastalarımızda da ele gelen kitleler gördüğümüzde onlar için de cerrahi tedavi, yeri geldiğinde neoadjuvan kemoradyoterapi yaptığımız durumlar olabiliyor. Erkeklerde biraz daha meme kanseri az ama daha tehlikeli olabiliyorlar.
Az böyle. Hı hı. Bunun için e, kitle fark eden erkeklerin de e, acilen mutlaka genel cerrahiye gitmesi lazım diyelim.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle gelmeleri lazım. Kesinlikle.
Bizim sormadığımız, sizin son olarak ilave etmek istediğiniz hususlar varsa meme kanserine ilişkin onları alıp dinleyicilerimize veda edelim.
Burada e, belirttiğimiz noktalardan bir e, hormon tedavisi diyerek basitçe geçtik ama tüp bebek tedavisi de bir hormon tedavisidir. Tüp bebek tedavisi görmüş hastalarımız da risk taşımaktadırlar.
Hı hı.
Bu risk taşıdıkları için de lütfen düzenli bir şekilde meme kontrolü yaptırmalarını istiyorum.
Onlar çok daha dikkat etsin diye.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz hocam katıldığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir bilgilendirme ortamıydı.
Umarız ki bu programda e, meme kanserine e, farkındalık oluşturur diyelim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili dinleyenler, Sağlık Olsun programına burada veda ediyoruz. Haftaya farklı bir konu ve konukla yine birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalın.